Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün, bugün antik dünyanın son büyük gizemlerinden birine, Plotinos'a ve onun akıl sır ermez görünen metafiziğine şöyle bir dalıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Özellikle de şu içinde yaşadığımız fiziksel dünyaya bakışını, yani madde ve doğa kavramlarını bir masaya yatıralım diyoruz.
Evet, çok merkezi kavramlar bunlar onun için.
Amacımız ne peki? Bu iki devasa kavramın Plotinos'un düşünce sistemindeki yerini, anlamını ve evet bazen de tuhaflıklarını keyifli bir sohbette çözmek. Ne dersin? Hazır mısın bu felsefi labirente?
Hem de nasıl hazırım. Plotinos bu. Yani kolay lokma değil ama çok keyifli. Yalnız baştan söyleyeyim, düşüncesi ne kadar derinse o kadar da düğümlü olabiliyor bazı yerlerde.
Hangi konularda mesela?
Hı? Özellikle şu madde konusuna gelince sanki filozofumuz orada kendiyle bile çelişkiye düşmüş gibi bir his veriyor insana. Ama hadi açalım bakalım bu düğümü beraber.
Harika. O zaman maddeyle başlayalım. Yani şu dokunduğumuz, gördüğümüz, hissettiğimiz her şeyin temeli. Bu konu ta en başından beri Yunan felsefesi için büyük bir mesele olmuş, değil mi? Hani ilk doğa filozofları vardı.
Hı hı. Evet. Thales'ten falan beri. Onlar hep bir ana unsur aradılar. Su dediler, hava dediler, ateş dediler. Maddeyi temel aldılar yani.
Sonra Platon geldi ve dedi ki, durun bakalım, asıl gerçek idealar alemi. Maddeyi başta bayağı bir küçümsedi sanki, değil mi? Onu neredeyse yok saydı.
Aynen öyle. Başlarda maddeye pek yüz vermedi. Gerçi sonra o meşhur Timaios diyaloğunda biraz daha farklı bir tavır aldı sanki. Ona bir tür kap, yani hora dedi, şekilsiz bir alan, bir nevi potansiyel boşluk gibi yaklaştı.
Hmm. Ama yine de tam olarak olumlamadı, değil mi? Hatta ona biraz huzursuz edici bir rol biçti hep. Ruhun bedendeki hapishanesi falan gibi laflar etti.
Kesinlikle. Platon'un maddeyle arası hiçbir zaman tam düzelmedi. Ona hep bir olumsuzluk, hatta düpedüz kötülük atfetme eğilimi vardı. Aristoteles geldi sonra, o daha bilimsel baktı olaya.
Daha ayakları yere basan bir tavırla.
Evet, madde dediğin şey dedi, formun karşısında duran o belirlenmemiş potansiyel, o şekil almayı bekleyen alt katman. Hani hüpokeimenon diyor ya, kuvve hali. Ona göre maddenin öyle ahlaki bir anlamı falan pek yoktu, pasifti daha çok.
Stoacılar peki, onlar ne dedi?
Stoacılar da benzer bir yerden yaklaştı aslında. Maddi pasif bir malzeme, logosun yani evrensel aklın üzerine işleyip şekil verdiği bir tür hamur gibi gördüler.
Hmm, anladım. Yani Plotinos'un önüne böyle farklı farklı madde anlayışları geldi. Peki o ne yaptı?
İşte burada işler biraz karışıyor galiba, değil mi?
Sanki tek bir cevabı yok gibi Plotinos'un.
Hem de nasıl karışıyor. Tam üstüne bastın. Plotinos'un maddeye yaklaşımı öyle tek katmanlı değil. Üç farklı açıdan bakıyor sanki. Hatta bu açılar bazen birbirine zıt gibi duruyor.
Vay canına, üç farklı bakış açısı mı? Nedir bunlar?
İlki dediğin gibi Aristoteles'i andırıyor biraz. Daha tarafsız, daha doğa bilimsel bir yaklaşım. Plotinos da Aristoteles gibi çevresine bakıyor, dünyadaki değişimi gözlemliyor.
Yani sürekli bir şeyler oluyor, bitiyor, değişiyor.
Aynen. Oluş ve yok oluş var. E diyor o zaman bu formların, bu gelip geçici şekillerin altında değişmeden kalan bir temel olması lazım. İşte bu temel maddedir diyor.
Mantıklı bir çıkarım gibi duruyor. Hı hı. Hatta Eneadlarda o meşhur hipostazlarını yani varlık katmanlarını sıralarken hani birden başlayıp akıl, nus, ruh diye aşağı iner ya, madde dünyası hep en altta, en temelde yer alıyor. Yani gözleme dayalı bir sonuç bu ilk bakış.
Anlıyorum, gözlemden yola çıkıyor. Peki diğer eski fikirlere ne diyor? Mesela Anaksimandros'un Apeiron'u vardı, o sınırsız, belirsiz ilk şey. Ya da Demokritos'un atomları.
Hı hı. Onlara pek sıcak bakmıyor. Apiron eğer sonsuz bir boşluksa Plotinos'a göre bu mantıken mümkün değil. Atom fikrini ise tamamen reddediyor.
Neden peki?
Atom fikri neden mantıksız geliyor ona?
Çünkü diyor ki herhangi bir cisim teorik olarak sonsuza kadar bölünebilir. Bölünemez denen bir atom bir son nokta olamaz. Ayrıca atomların rastgele bir araya gelip de böyle anlamlı, düzenli bir evren oluşturabileceğine inanmıyor. Eneadların ikinci kitabının dördüncü bölümünde bunları bayağı bir tartışıyor. İlginç. Yani ilk yaklaşımında vardığı sonuç şu: madde sürekli bölünebilir ve hiçbir niteliği olmayan temel bir alt katman. Öyle mi?
Aynen öyle. Buraya kadar sanki Aristoteles'in izinden gidiyor gibi. Ama dur bakalım, asıl akıl almaz sürpriz şimdi geliyor. Plotinos burada öyle bir şey söylüyor ki.
Nedir o? Çatlatma insanı. Söyle hadi.
Plotinos diyor ki, hazır mısın? Madde aslında cisimsel bile değildir. Yani cisim dışı, incorporeal bir şeydir.
Ne? Cisim dışı mı? Bir dakika, bir dakika. Madde dediğimiz şey, hani cisimlerin, fiziksel nesnelerin temeli, değil miydi? Cisimsel olmayan bir şey nasıl cisimlerin temeli olabilir? Bu çok garip, hatta saçma gibi geldi.
<laughs> Evet. İlk duyduğunda insan gerçekten bir nasıl yani diyor. Kulağa inanılmaz geliyor biliyorum. Ama Plotinos'un mantığı şöyle. Cisimsellik de sonuçta bir niteliktir, değil mi? Bir şeyin cisimsel olması onun bir özelliğidir.
Evet, doğru.
Hı hı. Hani madde tanımı gereği hiçbir niteliğe sahip değildi. Mutlak niteliksizdi. O zaman cisimsel olma niteliğine de sahip olamaz. İşte Plotinos'un aradığı şey bu. Vazoyu oluşturan kilden, topraktan bile daha temel, daha gerideki bir şey. Rengi, sıcaklığı, ağırlığı, şekli, hatta cisimsel olup olmaması gibi aklına gelebilecek bütün niteliklerden soyutlanmış, saf, tanımlanamaz bir alt katman. Tam bir hiçlik dibi neredeyse.
İnanılmaz bir soyutlama bu. O zaman şeyi de bu yüzden reddediyor, değil mi? Platon'un Timaios'taki o boş uzay veya kap benzetmesini. Çünkü uzamsallık, bir yerde yer kaplama, büyüklük bunlar da sonuçta birer nitelik.
Bingo, tam isabet. Uzamın en temel özelliği olan büyüklük bile Plotinos'a göre maddeden ayrı bir şey. Form tarafından maddeye sonradan giydirilen bir elbise gibi. Hatta bak daha da ileri gidiyor, burası gerçekten baş döndürücü. Diyor ki, kendinde büyüklük diye bir idea varsa bile bu ideanın kendisinin bir büyüklüğü olamaz.
Vay canına.
Tıpkı beyaz rengi mümkün kılan beyazlık ideasının kendisinin belirli bir renge sahip olmaması gibi. Müthiş bir mantık yürütme aslında. Bunu da yine Enneadlar'da ikinci kitap dördüncü bölümde uzun uzun anlatıyor.
Gerçekten akıl sınırlarını zorlayan bir düşünce peki ama bu kadar niteliksiz, bu kadar soyut, cisimsel bile olmayan, duyularımızla asla algılayamayacağımız bu maddeyi nereden biliyoruz o zaman? Nasıl bilebiliriz varlığını?
İşte kilit nokta burası. Duyularla değil, zihinle, saf akıl yürütmeyle. Plotinos diyor ki, bir nesneyi al önüne, zihninde ondan algılayabildiğin bütün özellikleri tek tek soyutla. Rengi gitti, şekli gitti, kokusu gitti, sertliği gitti, büyüklüğü gitti. Geriye ne kalırsa işte o tanımlanamaz şey maddedir.
Yani zihinsel bir çıkarma işlemiyle ulaşıyoruz ona.
Aynen öyle. Bu açıdan bakınca evet, Aristoteles'in prima materia dediği o ilk madde kavramına çok benziyor aslında. İkisi de duyularla algılanamayan saf potansiyel gibi duruyor.
Evet, benziyor gibi ama sanki arada yine de kritik bir fark var gibi hissettim. Aristoteles'te madde, yani o kuvve hali, formu bekleyen, ona adeta hazır olan bir potansiyeldi. Heykel olmak için bekleyen tunç gibiydi. Plotinos'ta durum tam olarak böyle mi?
Hem de hiç değil. Dağlar kadar fark var. Aristoteles'in maddesi göreli olarak belirsizdi. Yani tunç henüz heykel değildi ama tunç olma potansiyeli taşıyordu.
Plotinos'un maddesi ise mutlak belirsiz. Aristoteles'teki o yakın madde kavramı, yani belirli bir forma yatkınlık, Plotinos'ta kesinlikle yok.
Yani hiçbir şeye yatkınlığı yok mu?
Sıfır. Plotinos'un maddesinde hiçbir kuvve, potensi, yani bir şeyi yapabilme gücü, bir eğilimi yok. Sadece her şey olabilme imkanı, potentiality var ama bunu kendi başına gerçekleştirecek en ufak bir enerjisi, bir isteği bile yok. Tamamen pasif. Ünlü yorumcu Inch çok güzel ifade ediyor bunu. Adeta hiçbir kuvveti olmayan bir kuvve. Başka bir yorumcu Breher de diyor ki, form maddeye sanki bir aynadaki yansıma gibi gelir, belirir ve iz bırakmadan kaybolur gider. Madde onu tutmaz bile, o kadar zayıf ve etkisiz.
Yani Aristoteles'teki gibi madde formu arzulamıyor, ona doğru bir yönelimi yok. Tamamen pasif, tamamen zayıf, sadece formların üzerine yansıdığı bir tür boş ekran gibi mi? <laughs> Çok, çok ilginç gerçekten. Ama sanki işler daha da tuhaflaşacak gibi bir his var içimde hala.
Tuhaflaşmak ne kelime. Şimdi Plotinos'un madde hakkındaki ikinci, hatta daha da radikal ve şaşırtıcı görüşüne geliyoruz. Bak şimdi, Plotinos, tanrısal biri anlatırken genelde ne olmadığını söyler ya, hani sonsuzdur, bölünemezdir, tanımlanamazdır falan der.
Evet, negatif teoloji deniyor buna. Biri ancak ne olmadığını söyleyerek ima edebiliyoruz bir bakıma. Madde için de mi böyle bir dil kullanıyor? Yani niteliksiz, hakkında konuşulamayan falan mı diyor?
Kesinlikle. İnanılmaz bir paralellik var burada. İkisi de tanımlanamaz, bilinemez gibi duruyor ama arada korkunç bir fark var tabii. Bir, mutlak birlik ve varlığın kaynağıysa madde mutlak çokluk, mutlak bölünmüşlük ve mutlak belirsizlik. Ve Plotinos maddenin bu belirsizliğini, bu tanımlanamazlığını öyle bir noktaya taşıyor ki, ikinci bir bakış açısıyla diyor ki, madde aslında gerçekte var bile değildir.
Ne? Var değil mi?
Evet, o bir gölgedir, bir hayaldir, yokluktur.
Hı? Yokluk mu, hayal mi? Ama daha demin varlığın temeli, alt katmanı dememiş miydik? Nasıl hem temel olup hem de yok olabilir? Bu tam bir çelişki değil mi? Kafam karıştı iyice.
İşte geldik Enneadlar'ın 3. kitabının 6. bölümündeki o meşhur, hatta ürkütücü 7. pasaja. Orada Plotinus resmen kendini aşıyor. Diyor ki, maddenin var olduğu bile söylenemez. Tersine onun var olmayan non-being diye adlandırılması gerekir.
Var olmayan.
Madde, kütlenin hayali bir gölgesinden başka bir şey değildir. O, yalnızca bir var olma arzusudur. Ve hızını alamıyor, devam ediyor.
Onun söylediği her şey bir yalandır. O, aldatıcı bir oyun, gölge içinde bir gölgedir. Ne kadar dramatik, ne kadar sert ifadeler değil mi? Resmen maddeye düşman gibi konuşuyor.
Vay canına, şiir gibi ama korkutucu bir şiir. Ama aklım hala almıyor. Hemen ardından yanılmıyorsam aynı bölümün 14. pasajında falan eğer madde var olmasaydı hiçbir şey varlığa gelmezdi gibi bir şey de demiyor muydu? Yani formların yansıyacağı bir yüzey lazım sonuçta.
Evet diyor.
Hem yok diyorsun hem de varlığa gelmek için zorunlu diyorsun. Bu nasıl iş?
Tam bir paradoks gibi duruyor, haklısın. Belki şöyle düşünmek lazım. Madde varlığın tam zıttı. Var olmayan, bir tür anti varlık. Formlar ona gerçekten tutunamıyor, sadece onun üzerinde bir anlığına belirip kayboluyorlar. Hatta Plotinos o ayna benzetmesini bile yetersiz buluyor sonradan. Madde aklı, nous, öylece kabul etmez diyor, ona direnir, onu engeller, onun ışığını söndürmeye çalışır.
Direnir mi? Bu direnme fikri. Bu bizi üçüncü ve belki de en sorunlu, en çok tartışılan görüşüne getiriyor sanırım. Maddenin kötülüğün ta kendisi, kötülüğün kaynağı olması.
Aynen öyle. Geldik en can alıcı, en rahatsız edici noktaya. Enneadların birinci kitabının 8. bölümünde Plotinus doğrudan kötülük problemini ele alıyor ve diyor ki, madem mutlak iyi olan bir var, o zaman onun tam karşısında mantıken mutlak bir kötü de olmalı.
Bir tür denge gibi mi?
Gibi. Ama bu kötülük sadece iyinin eksikliği, yokluğu, privation değil ona göre. Bu pozitif bir kötülük. Mutlak yokluk, mutlak formsuzluk, mutlak belirsizlik. Ve sonra asıl bomba geliyor. Bu mutlak kötü maddedir.
İnanamıyorum, ciddi misin? Madde kötünün kendisi mi yani? Ama bu nasıl olabilir? Kötülük dediğimiz şey iradeyle, ruhla ilgili değil midir normalde? Veya hadi diyelim ruhun zayıflığından, maddeye yenik düşmesinden kaynaklanır.
Plotinos bu itirazları da düşünüyor tabii. Diyor ki, ruh öz itibarıyla tanrısaldır, iyidir, hayat doludur. Kötülüğü kendi içinde barındıramaz. Peki ruhun zayıflığı? Evet, maddeyle birleşen ruh zayıflar ama bu zayıflığın asıl nedeni yine maddenin kendisidir diyor. Madde, ruhun kendi doğasını gerçekleştirmesine aktif olarak engel olur. Ona adeta saldırır, onu aşağı çeker, yoldan çıkarır, geri püskürtür.
Yani resmen aktif bir düşman gibi mi madde?
Aynen öyle. En azından bu pasajlarda öyle anlatıyor. Yani anlayacağın Plotinos'a göre kötülüğün kökünde hep o lanet olası madde var. Baş suçlu o.
Bu gerçekten çok keskin bir yargı. Peki ama bu bariz çelişkileri nasıl açıklayacağız? Bir yandan maddeye var olmayan bir hayal, güçsüz bir hiçlik diyorsun. Öte yandan aktif olarak kötülük yapan bir ilke, ruha saldıran bir düşman diyorsun. Bu ikisi bir arada nasıl mantıklı olabilir? W.R. Inge'nin bu konuda ilginç bir yorumu vardı sanki, değil mi?
Evet, Inge çok zekici bir analiz yapıyor orada. Diyor ki Plotinos'ta iki farklı yargı düzlemi sürekli birbiriyle çatışıyor ve karışıyor. Bir yanda varlık yargısı, yani şeylerin varlık derecelerini sıralayan ontolojik hiyerarşi, diğer yanda değer yargısı, yani iyi kötü ayrımını yapan ahlaki değersel yargı.
Hı hı.
Plotinos, diyor Inge, bu iki farklı yargı türünü birbirine karıştırma, hatta özdeşleştirme hatasına düşüyor. Yani varlık hiyerarşisinde en altta, birden en uzakta olan maddeyi otomatik olarak ahlaki değer skalasında da en aşağıya yani mutlak kötülüğe yerleştiriyor. Formül basit gibi. Varlık ne kadar azsa değer de o kadar azdır. Yani kötülük o kadar çoktur.
Anlıyorum. Mantıksal bir sıçrama yapıyor aslında. Varlık azlığını doğrudan kötülükle eşitlemiş oluyor. Ama bu durum Plotinos'un genel felsefesine, yani her şeyin tek bir kaynaktan, iyi olan birden çıktığı şeklindeki o monist, tekçi temel ilkesine pek uymuyor gibi.
Uymuyor tabii.
Her şey birden taşıyorsa nasıl olur da birin tam zıddı olan mutlak kötü bir ilke, madde ortaya çıkabilir ki? Bu sistemin kendi içinde bir dinamit gibi durmuyor mu?
İşte işin içinden çıkılmaz yanı da tam olarak bu zaten. Plotinos'un bu kötü madde görüşü, felsefesinin genel dokusuyla pek uyumlu değil. Hatta ona düpedüz zıt gibi duruyor. Üstelik Plotinos başka yerlerde sürekli maddenin aslında gerçek olmadığını, bir gücü olmadığını da ısrarla söylüyor.
Evet, onu da demiştik.
Evrenin kötü bir tanrının veya düşmanca bir gücün eseri olduğu yönündeki gnostik görüşlere şiddetle karşı çıkıyor. Tam tersine Stoacılar gibi bu evrenin mümkün dünyaların en iyisi olduğunu savunuyor. Tanrısal inayeti, Providence'ı övüyor. Yani tam bir karmaşa. Inge'nin bir tahmini var bu konuda, belki diyor.
Ne diyor Inge?
Belki de Plotinos maddeye kötü derken kendi felsefesindeki o soyut, neredeyse yok hükmündeki metafizik maddeyi değil de o dönem tartıştığı materyalistlerin anladığı türden kaba, duyusal, hantal maddeyi kastediyordu. Kim bilir, belki de bu çelişki Plotinos'un düşüncesinin çözülemeyen, aşılmaz bir gerilimi olarak kalacak.
Maddenin bu kadar karmaşık, çelişkili ve açıkçası biraz da ürkütücü derinliklerinden sonra biraz nefes alalım ve doğa kavramına geçelim mi? Madde kadar olmasa da doğa da Yunan felsefesi için inanılmaz merkezi bir kavram sonuçta.
Evet, physis. Çok önemli.
İlk filozoflar onu canlı, kendi kendine işleyen bir yasa gibi gördüler. Sonra Parmenides gibi değişimi reddedenler doğayı da bir yanılsama saydı haliyle. Platon'un yine maddeye benzer inişli çıkışlı bir tavrı oldu. Aristoteles ise doğayı ve onun içindeki değişimi kucakladı, savundu.
Evet, Aristoteles için doğa çok önemliydi.
Stoacılar onu yine logosun madde üzerindeki şekillendirici etkisi olarak gördü. Peki bizim Plotinos tüm bu mirasın üzerine basarak doğa hakkında ne diyor? Nereden başlıyor o?
Plotinos yine ve yeniden dönüp dolaşıp hocası Platon'a geliyor. Ama bu kez adres yine o meşhur Timaios diyaloğu. Hani orada dünyayı şekillendiren bir tür usta yaratıcı Demiurgos figürü vardı ya.
Evet, hatırlıyorum.
Plotinos da onun görevini bir bakıma alem ruhu, world soul üstleniyor. Doğa dediğimiz şey alem ruhunun eseridir aslında. Onun dışa dönük faaliyeti, enerjisinin maddeye bir tür yansımasıdır. Yani basitçe formüle edersek, doğa eşittir o pasif, belirsiz madde plus alem ruhunun yaratıcı enerjisi. Veya Plotinos'un o çok güzel şiirsel ifadesiyle doğa uyuyan ruhtur. Bütün bu fikirleri Enneadların 3. kitabının 8. bölümünde uzun uzun işliyor.
Uyuyan ruh. Ne kadar ilginç bir tanım. Hem ruh, hem yaratıcı, hem de uyuyor. Peki bu uyuyan ruh nasıl çalışıyor? Nasıl yaratıyor bu koca evreni, ağaçları, nehirleri, bizi? İşte burada Plotinos'un belki de en özgün ve en kafa karıştırıcı kavramlarından biri devreye giriyor. Temaşa, yani seyretmek, düşünmek. Ama bir dakika, bir şey yapmak ile onu sadece seyretmek nasıl aynı şey olabilir? Bu bana pek mantıklı gelmedi açıkçası. Nasıl yani?
Haha, harika bir soru. İşte Plotinos'un dehası ve belki de tuhaflığı tam da burada ortaya çıkıyor. Bunu açıklamak için yine çok güzel bir benzetme kullanıyor. Diyor ki, bir sanatçıyı düşün.
Tamam.
Sanatçı eserini yaparken aslında ne yapar? Kafasındaki o durağan mükemmel modele, yani ideaya bakar, onu seyreder, temaşa eder. İşte bu seyretme eylemi, bu yoğunlaşma bir şekilde ellerinin hareket etmesini sağlar ve eser ortaya çıkar. İşte doğa da, yani alem ruhu da tıpkı böyledir diyor Plotinos.
Hmm, nasıl yani?
Doğa, kendinden daha üstün olan aklı, nusu ve onun içindeki o mükemmel ideaları temaşa eder. Bu seyretme eylemi o kadar yoğundur ki, fiziksel bir itme çekme, yoğurma gibi bir eyleme gerek kalmadan kendiliğinden madde üzerinde formların belirmesine yol açar. Yani yaratma eyleminin kendisi bir tür temaşadır.
Madde belki hareketli görünebilir ama doğanın kendisi, yani o yaratıcı ilke, alem ruhu aslında hareketsizdir. Çünkü o sadece seyreder ve bu seyir yaratır.
Hı hı. Bu inanılmaz bir fikir. Yani yapmakla seyretmek aynı şey. Aristoteles'ten yine keskin bir şekilde ayrılıyor o zaman. Aristoteles'te doğa, form ve maddenin birleşimiydi. Maddenin de kuvve olarak aktif bir rolü vardı bu süreçte. Plotinos'ta ise doğa sadece formdan mı ibaret oluyor? Madde yine tamamen dışlanmış, pasif bir seyirci mi kalıyor?
Kesinlikle. Plotinos bu konuda çok net. Enneadlar'da diyor ki, gerçekten doğa sadece bir form olmak zorundadır. O, madde ve formdan meydana gelmiş değildir. Doğa, alem ruhunun madde üzerindeki o yaratıcı, form verici faaliyeti demek. Yani doğa eşittir kozmosu yaratan ruhun kendisi, onun temaşa halindeki enerjisi. Madde sadece bir zemin.
Peki ya o meşhur pasaj, hani doğayı konuşturduğu yer, geometri örneği veriyordu sanki orada. Yaratmanın nasıl temaşa olduğunu tam olarak nasıl açıklıyordu?
Ah evet, o muhteşem pasaj. Sanki doğanın kendisi dile gelip bize sırrını açıklıyor. Diyor ki doğa, Enneadlar 3, 8, 4'te, ben bir şey çizmem aslında. Öylece durup seyrederim, temaşa ederim ve ben seyrederken maddi dünyadaki cisimlerin şekillerini meydana getiren o çizgiler, sanki bu seyretmemin doğal bir sonucu olarak kendiliğinden varlığa geliverirler.
Vay canına.
Yani ruhun nous'u temaşa etmesi, bu yoğun düşünsel aktivite, bir yan etki gibi kendiliğinden maddeye şekil veriyor. Eylemin kendisi temaşa oluyor. Yapmak ve düşünmek adeta birleşiyor Plotinos'ta.
Aklım durdu resmen. Bu gerçekten de çok farklı bir düşünme biçimi, şiirsel ama kavraması zor. Peki, anladığım kadarıyla bu doğanın temaşası, yani uyuyan ruhun seyri, alem ruhunun kendi içindeki veya en tepedeki aklın, nous'un temaşası kadar net, parlak ve güçlü değil. Daha zayıf bir yansıma mı söz konusu burada?
Evet, tam olarak öyle. Plotinos bunu yine harika bir benzetmeyle açıklıyor. Diyor ki, doğanın temaşası, uyuyan birinin rüyasındaki bulanık algısıyla uyanık birinin capcanlı net algısı arasındaki fark gibidir.
Hı.
Doğanın temaşası daha zayıf, daha bulanık olduğu için onun yarattığı şeyler de, yani bu içinde yaşadığımız fiziksel dünyada, tinsel aleme göre daha zayıf, daha eksik, daha gölge gibidir meşhur sözüyle.
Zayıf bir temaşa, zayıf bir nesneyi meydana getirir.
Anlıyorum. Yani sonuç olarak içinde yaşadığımız bu fiziksel dünya, bu doğa, evet bir varlığa sahip ama bu varlık yukarıdaki o asıl gerçekliğin, tinsel dünyanın, idealar aleminin soluk bir gölgesi, zayıf bir kopyası sadece. Gerçek hayat, gerçek güzellik, gerçek varlık burada değil, hep daha yukarıda. Plotinos'un temel mesajı bu mu fiziksel dünya için?
Aynen öyle özetleyebiliriz sanırım. Plotinos maddeye kıyasla doğaya biraz daha olumlu yaklaşsa da sonuçta fiziksel dünya onun gözünde her zaman tinsel alemin yanında ikincil, daha az gerçek ve dolayısıyla daha az değerli kalıyor. Kaçış hep yukarıya doğru.
Hem de kötülüğün kaynağı olarak sundu. Doğayı ise ruhun bulanık bir rüyası, zayıf bir temaşasının ürünü olarak çizdi. Oldukça karmaşık ve çelişkili bir tablo. Peki sizce sevgili dinleyiciler, bu kadar sorunlu bir maddeden yapılmış ve tinsel alemin soluk bir gölgesi olan bu dünyada yaşayan bedenlenmiş ruhlar olarak bizim durumumuz ne? Bu fiziksel gerçeklikle ilişkimiz nasıl bir anlam taşıyor Plotinos'a göre? Bu derin ve belki de biraz rahatsız edici gerilimle nasıl yaşanır? İşte bu sorularla sizi bu kez baş başa bırakalım.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.